Evet arkadaşlar, bana daha demin Sandy çıktı. Bu arada merhaba diyelim. Evet arkadaşlar, Sandy çıktı daha demin bana. Evet, bu arada kartlarımı gösteriyorum size. Birkaç kart gösterelim. Yarın e, yarının videosu Sandy videosu arkadaşlar. Çünkü şarjım bitti. Şarjımın olduğu gün Sandy videosu gelecektir. Şimdi birazcık kartlarımıza bakalım. Evet, kartlara bakalım. Bu Leonard kartı arkadaşlar, vuruşu neymiş? Evet, dördüncü seriler kötü arkadaşlar. Anam. Dördüncü seriler kötü arkadaşlar. Bu neymiş? Jesse bu da arkadaşlar. Oo. Bak bu yedi ve sekiz olduğu için fazla vuruyor. E, on bir bin beş yüz kırk iki çok fazla. Bir de özel seri kart göstereceğim. Özel kart. Bakın kaç vuruyor? otuz altı bin dokuz yüz seksen dört vuruyor. Fazlalar yani. Eh, ne oluyor? dört yüz elli tane var burada arkadaşlar. Tam dört yüz elli adet kart. Evet, dört yüz elli tanesine bakmayacağız. dört yüz elli kartımız var. dört yüz elli kartımız. Evet, şimdi size Sandy'yi gösterelim bakalım. Hemen ışığı yakıyorum. İki dakika ışığı yakmam gerekiyordu. Evet, telefonumdan hemen Sandy'yi. Hadi lan. Hadi. Sandy'yi mi bekleyeceğim ya? Screen. Bir dakika lan. Açılıyor arkadaşlar. Açılıyor. Bilgisayar şifresini yazacağım. Alın siz de o sıra kartlara bakın. Hı. Kartlara. Bakalım kimi göreceksiniz kartlardan. Alın Bibi. Kahraman Bibi'ye bakın. Hemen bir dakika. Devam ediyoruz. Sandy için çok merak ediyorum. Hadi Sandy aç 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 Sandy aç. Aç Sandy aç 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 Sandy aç. Aç Sandy aç. Aç Sandy aç. Aç Sandy aç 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 Sandy. Sandy aç. Sandy.
Brawl Stars değil, kolay oyun be bu da. Bakın sarılır mısın? Bul bul bul. Hadi bakalım. Lan Brawl Stars açıldı. Hadi lan. Ana. Evet, beni aramış. Ve dını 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 dını. Sandy time. Dını tı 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 tı. Sandy time. Tı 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 tı. Arkadaşlar işte Sandy. Şimdi Sandy ile bir maç atalım arkadaşlar. Savaş topu mu olsun?
At.
Evet arkadaşlar, tek hesaplaşma. Savaş topu cırt ya cırt. Tek elimle oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Hem videoyu çekiyorum bildiğiniz gibi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük Sandy'miz orada. Arkadaşlar kuzenim arıyor ikide bir.
Tamam.
Ya. Şu an kuzenim telefonda. Ama susacak. Evet, Rosa ile baş başa kaçıyorum şu an. Dört kişi kaldı. Sizce Rosa'yı yenebilir miyim ama sadece kaçarak oynamaya çalışıyorum. Anam kaç kaç. Oğlum sekiz kaç kaç kaç. Lan bir buraya kaç. Oğlum Meteor'un son anda şey yaptı. Anam ultisini atmış, ultisini atmış, ultisini. Ya arkadaşlar sadece kaçarak oynamak çok zor. Ya altı kupamızı aldık en azından. Bak bugün hedefimiz şu küçük kutuyu alacağız bugün. Evet zaten kolay onu almak. Azıcık bir iki kupa kalmış zaten. Alırız ve açarız ve hiçbir şey çıkmaz. Çünkü sen çıktıktan sonra oranlar feci halde düştü arkadaşlar. Evet, çok fazla like bekliyorum bu arada bu videoya. Bu videoya bir on like gelirse sevinirim arkadaşlar. Ve abone de olmayı unutmayın. Hadi ya yirmi abone de yirmi abone özel video çekeceğim arkadaşlar. on abonemiz var, yirmi abone özel. Çok iyi video geliyor ve kaçmam gerekiyor. Ana. Evet, yirmi abone özel videoyu bekleyin arkadaşlar. yirmide yirmi abonem olduğuna gelecek. Sonraki otuzda böyle onar onar gelecek arkadaşlar. Tabii şey like atacaksınız ve abone olmanız gerekiyor. Arkadaşlar elli abonede elli abonede Brawl Stars'ta çok daha iyi bir video geliyor arkadaşlar.
Evet.
Bombastik canlı yayın yap.
Abone.
Canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Bir saatlik canlı yayın bekleyeceksiniz YouTube'da.
Evet.
Anam kaçla, El Primo, El Primo. Arkadaşlar o küçük kutuyu alamayacağız galiba. Kaçmam gerekiyor. Lan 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 lan. Gel lan buraya El Primo. Sen bana artistlik taslıyordun. Aaaa, abi büyüksün. Gel lan. Lan gidiyor.
Git git. Aa! Allah'ım yarabbim ya. Şurada. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi koca kafalı Sandy'yi görüyoruz. Uyuyor. Neyse devam edelim. üç kupa aldım arkadaşlar. Kaç kupa kaldı? Ya yedi yüz elli de veriyor ya. Şimdi ben... Şimdi ben... Neyse söylemeyeceğim. Konuşma, konuşmada kuzenim var ama konuşması yasak. Evet, Jessie'ye dalıyoruz. Ben bu Jessie'ye saldıracağım. Ben seni yenerim ya. İşte bu. Deniz konuşma ama videomu izlemeyi unutma. Tamam mı? Bunu tamam olarak algılıyorum. Konuşma. Bul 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 bul. İşte bu ulti vakti. Oğlum bu kaç yüklü? Ha, bir yüklüymüş. Dokuz yük gözüküyor ekranda.
Tamam.
Yes.
Hemen seni izliyorum.
Ah.
Tamam.
Arkadaşlar vuruyorum. El Primo kaç yüklüsün? İki yüklü ama dokuz yüklü gözüküyor. Ha, ultimi bastım.
Ama iki.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hesaplaşma oldu. Anam.
Evet. Mert biz bir de
Az. Arkadaşlar vuruyorum, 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 vuruyorum. Hadi bir ah.
Vur Mert.
Ah be.
Kapattın mı videoyu? Kapattım.
Arkadaşlar şu anda Deniz de var yanımda.
Mert görüntümü görüyorlarsa.
Hayır görmüyorlar. Ama sesini duyuyorlar Deniz.
Tamam, sesim duyuluyor değil mi hala?
Evet. Sorun. Vallahi duyulmasın dedim ama iz- izin veriyorlarsa duyduruyorum.
Allah. Tamam tamam.
Şu an çift hesaplaşmaya geçtik Deniz'le beraber. Kendisi iki bin kupa.
Allah kaç.
Evet öldürdüm onu ben. Ulti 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 ulti. Anam. Deniz, Deniz hem video çekip hem oynamak çok zor ya.
Ben biliyorum, anlıyorum seni. Ah, ah, ayaklarım.
Son beş kupa arkadaşlar. O beş kupayı alırsak video bitiyor.
Umarım hızlı gelir video.
Video dokuz dakika.
Tamam.
Hayır on dakika da olabilir.
Evet onu.
La Deniz nerede öldün ya? Deniz video uzasın diye bilerek ölüyor musun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Ben sana enerji alıyorum bırakıyorum sen ye diye.
Kaç yüküm var la? on yüküm var arkadaşlar.
Bak ben olmasam olmayacaktı. Bak adamlar kırdı tamam mı? Ben tam ortaya girdim hepsini aldım ya.
Tam video bitiyor arkadaşlar.
Adamlara.
Şu kutuyu açalım da sizle. Ulti! Atladı.
Allah ben düştüm.
Öldürdüm mü ben onu?
Ne oluyor la? He?
Öldürdüm mü ben onu?
Öldürdün.
Tam on sekiz yüküm var. yirmi yapmadan bırakmıyorum. Evet, onların ikisini ben öldürüyorum.
Evet. Tamam.
Oğlum iki bin beş yüz. Diğerini de ben öldüreyim, yirmi yük olayım.
Dur Mert, ben öleyim, ben öleyim, ben öleyim.
Hayır. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Pislik bu ya.
Şimdi kutumuzu açıyoruz ve video bitiyor.
Videodayız.
Merak etmediğiniz video on dakika oldu.
Mert ben de geldim. Ama ben, Mert şimdi videoyu bitirecek ki.
Evet, açtım kutuyu ve Carl Sandy. Evet, video bu kadardı. Like atın. yirmi abone özel videoyu kaçırmayın. Bay bay.